AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sevenler niye seviyor? Sevmeyenler niye sevmiyor diye baktığımızda göreceğimiz manzara işte budur. Şairin dediği gibi biz bugünlere tüzüklerle çarpışa çarpışa geldik. Kimi zaman yutkunduk. Kimi zaman kalbimizde fırtınalar koptu. Gözlerimizde şimşekler çaktı. Kimi zaman var gücümüzle hakikati haykırdık. Kimi zaman tüm gücümüzle yumruğumuzu savurduk. Ama hiçbir zaman bize dayatılan düzene teslim olmadık. Hep hakkın, hakikatin yolunda, milletimizin bize gösterdiği istikamette çalıştık. Durmadık, çabaladık. Türkiye'ye müstemleke muamelesi yapanlara asla eyvallah etmedik. Türk milletini tarihiyle ve değerleriyle aşağılamaya ve öyle göstermeye kalkanlara asla izin vermedik. Medeniyetimizi ve coğrafyamızı sömürüyle, kanla, gözyaşıyla boğmaya çalışanların yüzlerine gerçekleri haykırmaktan, her hal ve şart altında dostlarımızın yanında yer almaktan çekinmedik. Suriye'de biz var olduk. Libya'da biz var olduk. Şimdi de Azerbaycan'da biz var olduk, biz varız. Şöyle bir çevremize AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sevenler niye seviyor? Sevmeyenler niye sevmiyor diye baktığımızda göreceğimiz manzara işte budur. Ne işin var senin Azerbaycan'da? Ne işin var senin Suriye'de? Ne işin var senin Libya'da? İşte bizi bunun için sevmiyorlar. Evet, biz emperyalistlerin, zalimlerin karşısında olacağız. Çünkü bizim ecdadımız hep bunun mücadelesini verdi. Bizi milletimiz sever. Bizi ümmet sever. Bizi mazlumlar sever. Bizi mağdurlar sever. Bize o yeter. Buna karşılık bizden zalimler nefret eder. Hainler nefret eder. Bir asırdır fütursuzca yürüttükleri adaletsiz düzenlerini bozduklarımız nefret eder.
Türkiye işte bu misyonun sahibi olarak yükseldiği için bu kadar şimşekleri üzerine çekiyor. Eğer vesayeti tasfiye etmeseydik kimsenin bize itirazı olmazdı. Eğer terör örgütlerinin başını ezmeseydik kimse bizi evet yan gözle bakmaz, bize saldırmazdı. Eğer I M F'e bağlı ekonomi düzenini kırmasaydık kimsenin bizden şikayeti olmazdı. yirmi üç göreve geldiğimizde yirmi üç buçuk milyar dolar I M F'e neyimiz vardı? Borcumuz vardı. Bu borcu biz ne zaman sıfırladık? iki bin on üçte sıfırladık. Şimdi bizim I M F'e borcumuz var mı? Yok. Ama ne diyor C H P? Bak böyle gidemeyeceksiniz. I M F'ten borç alın. Ya bunlar bizi ne zannediyorlar? Bu C H P I M F'ten borçlanmaya alışmış. Onların kapısında kul köle olmuşlar. Biz bu duruma düşmedik, düşmeyeceğiz. Eğer darbecilere kuzu kuzu teslim olsaydık kimse bize ateş püskürmezdi. İşte C H P'nin dediği gibi I M F'ten biz borç alsaydık aynı şekilde kimse bize bir şey demezdi. Eğer Suriye'deki zulme, Irak'taki bölünmüşlüğe, Libya'daki çarpıklığa, Doğu Akdeniz'deki haksızlığa, hırsızlığa ses çıkarmasaydık kimse bize hedef almazdı. İşte şimdi hamdolsun Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta seçim yapıldı. Ve bu seçim neticesinde evet Türkiye'yi seven, Türkiye'yi evet kabullenmiş bir kardeşimiz orada Cumhurbaşkanı oldu. Ve inşallah Kıbrıs'ta şimdi yeni bir süreç başlıyor. Ayın on beşinde biz Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli ile birlikte inşallah heyeti heyetimiz Kuzey Kıbrıs'ta olacağız. Orada törenlere katılacağız. Ve törenlerden sonra da Kapalı Maraş bölgesinde şöyle topluca bir piknik yapacağız.
Ve Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimizle ana vatan yavru vatan birlikteliğimizi orada bizzat yaşayarak ortaya koyacağız. Buna ihtiyaç vardı. Ve bu gecikti. Şimdi bu inşallah yeniden oluşacak. Bütün bunları yapmasaydık biz milletimizin yüzüne bakabilir miydik? Bunları yapmasaydık bunca mazlumun, mağdurun, garibin vebalinin altından kalkabilir miydik? Bunları yapmasaydık biz, biz olabilir miydik? İşte bunun için diyoruz ki hem mücadeleyi yürüteceğiz, hem bunun bedelini ödeyeceğiz, hem de hedeflerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Rabbimin verdiği ömrün her anını bu kutlu davayı zafere ulaştırmak için harcamak bize şereflerin en büyüğüdür. AK Parti'nin her bir mensubu işte böyle bir sorumluluğun altında olduğunu bilmelidir. Milletimiz nasıl son on sekiz yıllık geçmişini bizimle birlikte yürüyerek geçirmişse, geleceğini de yine evet bu kadroda görüyor. Daha önemlisi bizden de buna uygun gayret bekliyor. İnşallah milletimize layık olmak için hep birlikte daha çok çalışmaya var mıyız? Var mıyız? Ve ben bu duygularla ilk kongremizde görev üstlenecek kardeşlerime ve gerek hanım kardeşlerime, gerek genç kardeşlerime bir kez daha başarılar diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.